Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkın'ın yeni bölümünde Seyran şart koyarak Ferit ile barışmayı kabul etmiştir. Bu şart ise her şeyi baştan tüm gerçekleriyle anlatması ve aradan yalan olmaması olacaktır. Zerrin dahil yaşadıklarını anlatan Ferit artık Seyran'ın yanlış anlamayacağını sanıp rahatlayacaktır. Fakat Zerrin ve Pelin artık kartları açık oynayacaktır. Seyran'ı da Pelin'in evine çağırıp Ferit'e tuzak kuracaklar. Seyran Pelin'in asıl niyetini anlayacak ve yalanlarını bir bir ortaya dökecektir. Ferit ise Seyran'a doğruları anlatacaktır arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.